Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Porland'dan almış olduğum ürünleri paylaşacağım. Bunlar henüz yani daha alacak olduklarım var. Bazı eksikleri falan var ama göstermek istedim. Cosmos serisini de göstereceğim. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Sadece onu tamamladım diyebilirim. Onu bir anda almıştım zaten ama hani bunları parça parça aldığım için tam diyemem yani. Eksikler var. Aslında ben bu şu an gösterecek olduğum bu Hope serisini yemek takımı yapmayacaktım. Yani sadece makarna tabağıyla pizza tabağını almıştım. Sonradan yemek takımı da olsun bir yandan gibicesine hani düşünerek kaselerini falan da ekledim. Şimdi anlatacağım bir <laughs> saniye. Şöyle. Şimdi benim Porland'dan ilk alışverişim sanırım bu Hope serisi olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam. İlk makarna tabağını almıştım. Daha sonra kaselerini falan ekledim. İşte pizza tabağını falan aldım. Şöyle bir kasesini göstereyim. Konuşamadım. Ben bu kaseyi tercih ettim. Bu deseni tercih ettim. Farklı farklı şekillerde var. Farklı böyle noktacıklı noktacıklı benekli olanları falan da var. Bu böyle çorba kasesi. Bugün ön kameradan çekiyorum. Çünkü diğer videoyu izledim çektikten sonra böyle bayağı şey olmuş. Hani sanki şöyle göstermişim, bakın mesela ürünü şu şekilde göstermişim gibi olmuş videolarda. Hatta gibi değil, öyle olmuş yani. Göremediğim için arka kameradan, o yüzden önden çekiyorum. Bu arada bunların fiyatlarını indirimli almıştım ben de. Zaten üstlerinde de fiyat yazmıyor. İnternet sitesindeki fiyat çok değişmedi yani. Ben de yeni aldım zaten. Hani %50 hep indirimde olan bir seri bu Hope serisi. İşte böyle 15-20 lira falan da kaseleri sanırım. 45 lira şey almıştım. Şu makarna tabağını almıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun, ay kıracağım şimdi. Bunun bir de şeysi var. Çukur tabak olarak geçen yemek tabağı var. Ama bu makarna tabağı biraz daha derin, biraz daha farklı böyle şekli falan. Ben makarna tabağı arıyordum. Düz bir şey istiyordum. Dümdüz beyaz ama böyle şekli de güzel olsun. Hani porseleni de güzel olsun istiyordum. Ve bunu görünce direkt almak istedim. Daha doğrusu ben internetten aldım bunu ama hani fotoğrafta bile çok güzel görünüyordu gerçekten. Tam istediğim tarz duruyordu. Elime ulaşınca daha çok hoşuma gitti. Bir tanesini 45'e aldım. Ben bunları 2 kişilik yaptım bu arada. 4 ya da 6 düşünmüyorum. Yapmayacağım yani. Çünkü çok spor bir takım. Hani bilmiyorum yani tabii ki misafir de çıkabilir da. Ama gerek yok çünkü bir sürü zaten aldığım şeyler var. Hani onları kullanacağım açıkçası. Artık her şeyi 6'ya şeye tamamlamaya gerek yok diye düşünüyorum. Yer kalabalığı çünkü. Bu şekilde gösterdiğim gibi. Bir saniye.
Daha sonra pizza tabağını aldım. Bayağı büyük arkadaşlar. Bu 33 santim falan galiba supla boyutunda. Bir saniye bakacağım hemen. Yazıyorum altında ölçüsü. 32 santimmiş. Uf, çarpa çarpa çekeceğiz bugün. Bu çok büyük arkadaşlar. Çünkü sığamıyorum da buraya. Kadraja gireceğim diye uğraşıyorum bir de. Şöyle. Yazılar var üzerlerinde. Böyle motto tarzı işte ne deniyorsa artık. <laughs> Çok güzel. Porseleni falan çok güzel. Bu pizza tabaklarını kaça aldığımı hatırlamıyorum. 50-60 lira falandı. Ben bunun bu kadar büyük olacağını, supla boyutunda olacağını tahmin edemedim. Hani servis tabağı boyutunda gelir diye düşünerek 2 tane aldım. Ama gerçekten aklım olsa bir tane alırdım. Ve altına, şunların altına servis tabağı alırdım ayrıca. Hani bunu da ortaya bir tane alırdım. Ama yani <laughs> böyle olduğunu bilemedim. Gelince de hatta çok büyükmüş acaba hani değiştirsem mi falan dedim. Sonra boş verdim. Hani iki çeşit pizza yaparım mesela büyük boy. Böyle ortaya iki çeşit koyarım falan diye. Böyle hani iki tane kalsın dedim. Ya da biri kırılırsa diğerini kullanırım. Hani zaten indirimde aldım. Hani çok da uygun olmuyor biliyorsunuz Porland'ın ürünleri. İndirimde almışken iade yapmak falan istemedim. Ama zaten sonradan fark ettim ki bu ürünler de hep indirimdeymiş bu arada. Hope serisi yani hep indirimde. Daha sonra arkadaşlar bunların yanına bir de şöyle küçük kaseleri var. Yani bu çerezlik olarak da kullanılabilecek bir kase. İsteyen çorba kasesi bile yapar bunu. Benimki 8 santim ya da 9 santim olan 9'muş. Bunun 11 santim olanları da var. Aynı bu şekilde. Bu hani nasıl denir? İşte bu formda. Mesela 11-12 santim. Onlar tam böyle çorba kasesi gibi ama ben bunu yoğurt kasesi olarak aldım. O yüzden bu şekilde tercih ettim. Yani küçük tercih ettim ve tatlı oldu bence. Belki bunlar hani sonra işte 4 tane daha alıp 2 tane bundan da. Her gösterdiğim ikişer tane bu seriden. Belki bunu 4 tane daha alıp sonradan ayrıyeten çerezlik olarak da kullanabilirim. Belki hani öyle bir şey yaparım. Bu da böyle. Daha sonra arkadaşlar Porland'ın biliyorsunuz outlet ürünleri de var. Ama gerçekten outlet ürünleri bile aşırı kaliteli. Yani ben arkadaşlar bunu çok istiyordum, bu seriyi gördüğümde çok bayılmıştım. Fiyatına göre çok güzel gelmişti bana bu. Yalan olmasın böyle 10-15 lira falan kasesiydi. 20-25 liraya da şu servis tabaklarını aldım. Yani bence iyi Porland ürünü için. Çünkü gerçekten porseleni çok kaliteli. Yani outlet falan ama gerçekten çok iyi. Böyle nasıl desem, nasıl göstersem bilemedim. Kenarları böyle altın yaldızlı ama böyle altını çok sarı sarı parlamıyor. Hani biraz bakırımsı mı diyeyim? Bilemedim ama aslında bakır da değil de. Anlatamadım işte. <laughs> Böyle flamingo desenli. Bu Ruby Tropical diye geçiyor galiba.
Yani outlet ürünlerini de görebilirsiniz. Orada mesela siteye girdiğinizde en sağda kırmızı şekilde outlet yazıyor. Oraya girdiğinizde çıkar zaten. Bunun isimlerini de bulabilirsiniz. Ben de link bırakabilirim aşağıya isterseniz. Bu kasesi. Bunun yemek tabağı stokta yoktu. Ben yemek tabağını da alacağım. Gelmiş aslında. Geçen de baktığımda vardı ama birkaç tane daha ürün alınca sipariş vermek istiyorum. Açıkçası sadece 2 tane yemek tabağı için kargo parası falan ödemek istemiyorum. Çünkü aklımda birkaç tabak daha var Porland'dan. Onları alırken bunların yemek takımlarını arada sipariş edeceğim. Bu da servis tabağı çok güzel ya. Şöyle hani kenarlarının şu desenleri falan çok hoşuma gitti. Ben normalde flamingo falan sevmem. Hani bu tarz hayvan desenli çok sevmiyorum. Ama Porland'ın bir serisi var. Onu sonra videosunu yapacağım. Ona bayılıyorum. Onu alacağım zaten. O da hayvan desenli bir seri. Onu çok seviyorum gerçekten. Ama böyle hani flamingo desenli böyle pembeli şeyler falan oluyor. Çok modaydı bir ara. Onları çok sevmiyorum. Hani bu çok hoşuma gitti ama bilmiyorum sebebini. Gerçekten çok hoşuma gitti. Fiyatımı cezbetti, bilmiyorum uygun olması. Şöyle üst üste koyduğumda da hani bir çizgili bir de şöyle dikey çizgili bir yatay çizgili oluyor. Çok hoşuma gitti bu durumda. Yemek tabağının tek sevmediğim yanı, tek falsosu bence desen olarak. Şu içindeki ne denir? Flamingolardan böyle böyle yan yana bir sürü var ve hiç deseni yok yemek tabağının. Şöyle çizgisi hiç yok. Hep böyle flamingo var yan yana. Bence o hoş durmamış. Bence ona da ekstra nokta benekli falan yapılabilirdi. İşte şey gibi, Hope serisi gibi. Ama olsun, onu da alacağım yani. Takım tamamlayacağım. Bunu 2 kişilik yaptım bu arada. Ben daha çok hani 6 kişilik alacağıma daha çok 2-2 aldım. 6 kişilik takımlarım da var. 3 tane falan. Bence çok yeterli. Daha fazla gerek yok. <laughs> Gerçekten dolduramayacağım. Ama hani hevesimi böyle 2-2 yaparak alıyorum. Çok hoşuma giden bir şey olursa. Şimdi ara yerde şunu da göstereceğim. Bu Porland değil bu arada. Ama göstermek istedim. Kocaman bir böyle fincan diyebiliriz ama bu fincan değil, kaseymiş aslında. Kase olarak geçiyor. Ben bunu böyle çorba kasesi ya da işte sabahları mısır gevreği yemek için veya yulaf falan o tarz şeyler tüketmek için aldım. Veya böyle bunda salep bile içilir kocaman. Ben içerim <laughs> arkadaşlar. Bu arada içilir mi bunda falan demeyin. Çok büyük. Yani nasıl göstereyim bilemedim ama yani ben içerim mesela. Salep içerim, sıcak çikolata içerim. Her şeyde kullanırım bunu. Ama bu çorba kasesi gerçekten o boyutta. Hatta şöyle göstereyim bir saniye. Porland'ın şu kasesiyle boyutunu göstereyim. Şöyle bir bardak bu yani. Kocaman bir bardak. 5 liraya aldım bir tanesini. 2 tane aldım bundan da. Bunu şeyden almıştım. Yumuklar mı bir şey var böyle. Yumuklardı galiba. Bilmiyorum. Sadece benim yaşadığım şehirde mi var yoksa Türkiye'de çoğu yerde var mı bilmiyorum gerçekten. Ama hani bakabilirsiniz. Şimdi gelelim şu tatlışlara. Gerçekten o kadar güzeller ki anlatamıyorum. Çok güzeller ya.
Şöyle. Arkadaşlar bu da biliyorsunuzdur belki hani Cosmos serisi. Zaten hani yemek takımı bilmem ne, hani böyle çeyiz araştırıp da arayıp da bunu bilmeyen bilmiyorum yok herhalde. <laughs> Ben de videolardan öğrenmiştim. Bir sürü videolar izliyordum. İlk başladığımda bu şeylere, çeyiz almaya. Bayılıyordum bunlara. Gerçekten çok seviyordum ama hep fazla geliyordu fiyatları. Çünkü indirimsizken görüyordum. Sonra geçenlerde 8 Mart indirimi yaptı Porland. Bir hafta boyunca indirim yaptı. Orada bunlar %50 indirime girmişti. Normal fiyatın tanesi 70 falandı. Ben 35 liraya aldım bir tabağını bu şekilde. Bence hani yani zaten arkadaşlar dışarıda da tekli ürün almaya kalksanız, Karaca'ya gitseniz veya işte ne bileyim herhangi bir züccaciyeye 20 liradan aşağı porselen tabak yok. Hani 10-15 lira daha fazla verip şu kalitede Porland'ın bir tabağını almak bence çok iyi. Ve hani normal fiyatı 70 lira olup indirimle 35 liraya getirmek çok iyi. Şu anda da mesela indirimde gözüküyor bu ama 45 lira mı 47 lira mı ne? Arada 10-12 lira fark var yani, çok fazla bir fark bence. Çok iyi yakaladığımı düşünüyorum. En beğendiğim, yok en beğendiğim bu değildi pardon. Bu desen kaç bilmiyorum. Bir saniye bakayım. Desen 2 sanırım bu. Aynen. Sanırım desen 2 arkadaşlar bu. Ya da bilmiyorum. Emin değilim. Çünkü fişi de yok yanımda. Bu şekilde. Bakabilirsiniz. Zaten bütün desenleri var. Bunların stokları gerçekten hiç bitmiyor. Cosmos'un hep stoğu oluyor. Bunun 6 tane falan deseni var. Benim en sevdiğim bu oldu. Mavimsi böyle. Şu şekilde yakından göstereyim. O kadar güzel ki altın yansımaları var şuralarında. Şu an videoyu gece çektiğim için çok belli olmuyor olabilir. Kenarlarında şöyle altın yaldızları var. Bunları ben pasta seti oluşturdum bu arada bu seriden. Bu da desen kaç bakalım yazıyor mu? Bu da desen 6'ymış. Aynen desenleri yazıyor arkadaşlar bu arada. Bunun 2 idi. Bu 6. Şu da sanırım 1 miydi? Öyle bir şeydi galiba. Aynen. Şu da desen 1. Zaten en çok beğenilen bu genelde. Hani en çok bunu alıyorlar. Bunların morları falan da var. Ben mor rengi hiç sevmiyorum. Gerçekten ön yargılı olmak istemem ama hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden mor falan almadım. Ben bunlardan 3 desen ikişer tane yaptım. Yani 6 tabak oluşturdum. Tabii bu üçü şu an 3 tanesini gösteriyorum. İkişer tane her birinden işte. Daha sonra şuraya koyayım bir saniye. Daha sonra bunların üzerine ben bunları bir yandan kahvaltıda da kullanayım diye şöyle bu Date serisi diye geçiyor Porland'ın. Arkadaşlar bu koleksiyonlar kısmında Porland sitesine girdiğinde çıkmıyor. Date yazarsanız direkt Date şeklinde yazılıyor.
Kodlamak <laughs> gerekirse. Yani öyle yazarsanız bu tabaklar çıkıyor. Kenarları böyle altın yaldızlı. Ne çok beyaz ne krem renkte. Değişik bir rengi var, bilmiyorum, tarif edemiyorum. Ortasında şöyle kalp var böyle şeyden gold. Ben bunları, şu kozmozları ayrıyeten hani şey olarak kahvaltıda da kullanmak istersem diye bunları da orta servis olarak aldım. Ya da şöyle işte bu şekilde de kullanabilirim. Ne bileyim, bunları böyle orta servis yapabilirim işte şöyle birlikte tabii. İşte ne bileyim kahvaltılık şeylerimi koyabilirim, peynirimi falan. Bundan da 6 tane aldım bu arada. Bunların da fiyatları yalan olmasın 20 lira falan o civarlarda bir şeydi. Bir tanesi 20 falandı. Çok güzel, çok kaliteli porselenleri var. Boyutları küçük bunun. 17 santim. Bunlar da 21 santim diyebiliyorum. Bir saniye bakayım. Ay göremedim. Aynen 20 santimmiş. Bunlar da 20 santim Kozmos'un tabakları. Yapmamaya. Kedim çok ses çıkarıyor arkadaşlar, bir saniye. Şimdi daha sonra şöyle <laughs> hem çerezlik olarak kullanırım diye pasta tabaklarının yanında şöyle pasta sunumlarında, hem de yine aynı tabakların desenlerinde küçük kaseler aldım. Aynı desenler arkadaşlar. Hep desen 2, desen 6 ve desen 1 aldım ben. Bunlar hoşuma gitti. Şöyle küçük. Bunlar çay tabağı olarak bile kullanıyorlar bu arada. Ben de denedim, gerçekten kullanılıyor. Çok güzel duruyor hatta. Hatta altılayabilirim bile bunu. 6 tane ayrıyeten alabilirim yani ekstra çay tabağı olarak. Fiyatları da uygundu. Kaça geliyordu hatırlamıyorum. 10-15'e falan geliyordu herhalde indirimde. <coughs> Bunları da böyle işte dediğim gibi kahvaltıda da ayrıca işte bunlar orta servis olarak. Hani büyük tabağa ihtiyaç duyarsam kahvaltı masasının hani ortasında. Bunları da zeytin koymak için, ne bileyim reçel koymak için falan. Şunları da peynir falan koyarım. Domates, salatalık falan koyarım. Ama benim asıl amacım tabii ki şeydi, tatlı takımı oluşturmak. Ayrıca hani şunları da alarak başka bir fonksiyon daha katmış oldum. Bunları almasam da kullanılırdı bu arada kahvaltılık olarak ama şunlar çok küçük olurdu ortada. Çok az olurdu. O yüzden ekstra böyle bir şey almak istedim. Zaten bu tabaklar hep aklımda vardı. Bunları almasam da bunları alacaktım yani. Çünkü her şeyle uyacak tabaklar. Size de tavsiye ederim. Hani bunları beğenmiyorsanız bile Cosmos serisine, bu Date serisine mutlaka bakın derim. Daha sonra şimdi bu pasta takımına ben şöyle en beğendiğim deseni <laughs> göstereyim, şöyle tutayım. Ekstra şöyle cips kasesi olarak kullanırım diye ya da mısır. Şunları aldım. Çok bir şey gösterdim, bir saniye. Bu da desen şu mavi olan benim hoşuma giden mavili yeşilli kaçtı? 6. Yarım olması ekstra çok hoşuma gitti arkadaşlar. O yüzden aldım. Bunun tamamı kaplı olanları da var. Ben böyle büyük kasede yarım sevdim.
Bunu ayrıca böyle yemek takımı olarak da kullanabilirim. Bakın bu şekilde. Bu çukur tabak da olur, çok güzel. Bu da servis tabağı zaten. Ya bundan kısacası arkadaşlar ben alarak bunu sadece kasesi eksik ama çok da sorun değil. Herhangi bir beyaz renk kaseyle gayet de bunu tamamlarım. Kase olması da şart değil. Her zaman çorba içmeyebiliriz. Yani bundan ben yemek takımı oluşturmuş oldum. Sadece bir seriyi tamamlayarak ayrıyeten kahvaltılık oluşturmuş oldum. Kahvaltı takımı yapmış oldum. Ayrıyeten pasta takımı yapmış oldum. Çok da güzel oldu bence. Ben bunu ortaya aldım bu arada bunları. İki tane de böyle ortaya bundan aldım. Bu da desen bir. Böyle. Daha sonra yanlarına da şunları koyacağım. 3-3 olacak şekilde şöyle çerezleri bunlara koyacağım. Ben bunları orta sehpaya koyarım falan diye düşündüm. Böyle arkadaş ortamında arkadaşlarım geldiğinde falan. Yanlarına da şu bardak diye geçiyor ama bunlar çok ufacık arkadaşlar. Küçücük şeyler yani nasıl anlatayım bilmiyorum. Çok güzel. Bunları aldım. Bu şekilde. Yine bunlar da bu desen 2, bu da desen 6 olması lazım. Şöyle. Bunları da şöyle yanlarına koyacağım işte. Ortaya şunları koydum. Şunları şöyle 3-3 koydum. Yanlarına da bunları koyacağım böyle. Ve bunların içine çubuk kraker koymayı düşünüyorum. Hani çikolatalı çubuk kraker olabilir. İşte birine tuzlu susamlı falan olabilir ya da farklı şekillerde. Çubuk krakerleri bunların içinde servis edeceğim. Tam orta sehpaya hani sunum hazırlamalık tarzı bir şey oldu yani. Seri tamamlamış oldum. Bugün göstereceklerim sanırım bu kadardı Porland'dan aldığım. Şu sadece Tropical serisi var ya Porland'ın. Onun yemek tabaklarını alacağım arkadaşlar. Bir de böyle hayvanlı bir tabakları var Porland'ın. Böyle zebralı falan var işte, zürafalı falan var. Onları falan tamamlamayı düşünüyorum. Onlardan sadece renklileri alacağım bu arada. Diğerleri de çok güzel ama hani onları bilmiyorum. Belki almayı düşünmüyorum. Renkli olanlar çok hoşuma gidiyor. Kocaman hem tabakları. O renkli renkli var ya böyle rengarenk, çok güzel. Üstünde işte zürafa deseni falan var. İsmini bilmiyorum serinin, şu an hatırlayamadım. Onları almayı düşünüyorum. Onları aldığımda da videosunu çekerim zaten. Bu kadardı videom. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son kısmını çok uzatmış olabilirim. Sadece hani daha sonraki videoda neler göstereceğimi anlatmak için bu kadar uzattım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu, daha da hani göstereceklerimi bekliyorsanız da orada bir zil butonu olacak. Ona basmayı unutmayın. Bütün videolarımdan bildirim alacaksınız. Ona tıklarsanız yüklediğim anda size bildirim gelecek ve videoyu o şekilde izleyeceksiniz. Yani aldıklarımı beğeniyorsanız beni takip edebilirsiniz. Hani zevkimi beğeniyorsanız, size yakın hissediyorsanız zevkimi takip edebilirsiniz. Ben ürünleri size nereden aldığım falan hepsini zaten videolarda açıklıyorum. O şekilde bulabilirsiniz. Ayrıyeten yorumda bırakabilirsiniz. Link isteyebilirsiniz benden. Link de atarım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hoşça kalın.